Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşler, inşallah bugünkü dersimiz Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu nimetlere şükür ve onun bizden istediklerini inşallah dilimizin döndüğü kadar sizlere anlatmaya çalışacağım. Cenab-ı Allah buyurmakta ki, verdiğim nimetlere şükrederseniz ziyadeleştiririm, yani çoğaltırım, bereketlendiririm diye ayet-i kerime ile bizlere müjde vermektedir. Yine büyüklerimiz, İslam alimlerimiz diyor ki, Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu nimetlere şükretmek, Allahu Azimuşşan'a en güzel şekilde teşekkür etmektir. Yani şöyle düşünelim bir, birisi bize iyilik yaptığında ne yapıyoruz? Teşekkür ediyoruz. Nezaketen teşekkür ederek ne yapmış oluyoruz? Memnuniyetimizi göstermiş oluyoruz. Aynı şekilde Cenab-ı Mevlamız Teala Hazretlerine vermiş olduğu nimetler, bizim hayatımızda yapmış olduğu ikramlar, lütuflar, keremler ne olmuş oluyor? Bir teşekkürü gerektiren şeyler olmuş oluyor. Onun için şükretmek lazım. Ya Rabbi, vermiş olduğu nimetlere hamdü senalar olsun, şükürler olsun diyerek Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu nimetlerin karşılığında ona teşekkür etmiş oluyoruz. Bunu yaparsak ne olur? Rabbimiz Teala Hazretleri daha iyileriyle, daha güzelleriyle inşallah bizlere nimetler verecektir. Biz yeter ki verilen nimetlere nankörlük etmeyelim. İşte başkasına fazla verdi de bana az verdi. Benim hayatımda işte daha da az şeylerle geçinmek zorunda kalıyorum veyahut da az şeyler kazanıyorum. Ee, ne kadar da çalışsam yine az şeyler elime geçiyor diye şikayet etmek yerine bize verilen bütün nimetlerin az veya da çok bizim için hayırlı olduğunu bilmek ve verilen e, miktarın bizim hayatımızda kendimizi yaşayabilecek şekilde idam edebileceğimiz şeylerdir. Yani çok vermiş, az vermiş o da o kadar önemli değildir. Az verdiğinde de çok verdiğinde de biz bunu inşallah iyi değerlendirirsek Rabbimizin izniyle az şeylerle çok şeyleri yine başaracağız. Bereket denilen bir hal vardır. Bereket malın çokluğundan ibaret değildir. Bazen az şeylerle çok şeyleri de bizlere ihsan edecektir. Birisi yüz liraya aldığı şeyi, aynı ürünü sizler bazen bir bereket ile elli liraya, belki daha da az miktara alabilirsiniz. Cenab-ı Allah'ın izniyle her zaman şükredenlerden, Allahu Azimuşşan'a karşı hürmetli olanlardan, saygılı olanlardan olalım. Rabbimizin dilediği gibi Onun yolunda kulluk görevlerimizi yapmaya gayret gösterelim. Kim çalışırsa diyor, çalıştığının karşılığını görecektir. Hem dünyada hem de ahirette. Yani bizler samimi şekilde çalışalım. Rızkımızı vereceğini zaten söz veriyor. Yani zararı olan rızık gelecek. Her halükarda gelecek. Ola ki rızık gelmezse zaten ecel dediğimiz, ölüm denilen hal insan üzerinde tecelli edecektir. Bizler de inşallah bunun bilincinde olalım. Rabbimizin vermiş olduğu nimetleri, bir e, lütuf olduğunu, kerem olduğunu, ikram olduğunu bilelim. Çünkü hiç de vermeyebilirdi. Bizi hiç dünyada da yaratmayabilirdi. Hiç insan sınıfına da koymayabilirdi. Ama ne yaptı? İnsan sınıfına koydu. Bununla beraber Müslüman eyledi. Müslüman eyleyerek de peygamber gönderdi, kitap gönderdi ve kendisinden her şeyi ikram ederek şu fani dünyamızda bütün nimetlerinden az veya da çok nimetleniyoruz, faydalanıyoruz. Bunu şükrüne eda edelim, teşekkür etmeyi unutmayalım. Cenab-ı Allah iyi bir kul, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iyi bir ümmet, etrafımıza, yaşadığımız topluma da faydalı bir insan eylesin bizleri. Allah'a emanet olunuz.